Kavat Jack skin'i ne la? King's Chal Ark. Ya milletin elinde Yorick varken çok tehlikeli hissettiriyor. Böyle çok zorlanıyorum karşısında ama adamlar ben aldım mı kanka hiç güzel hissettirmiyor. Ben alıyorum böyle sanki böyle ottan boktan tek ultiyi çıkartıyorum. Benim karıya adam bir yumruk koyuyor tek yiyor. Ben ama adamların böyle ultisini keserken falan olmuyor yani. Ama Yorick'e bir son bir şans vereceğim ya bugün. Ben oynamayı bilmiyor olabilir. Ya biraz sabır çarı kanka Ravlet. Sabırsızım ben ya. Ben benim sabrım bitti kanka. Sabır edemiyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Sabır işleri yani. Götüne girdi Erdal'ım. Yarıcan.
<laughs>
Hallelujah ama hasla. Ben de ona yarıcan attım Erdal.
O ne? O bana cheese, beni cheese'lemek istiyor, onu ben anladım.
Ananı aklımı aldın. Bunu ne oluyor Yorick? Ben onu cheese'leyeceğim şimdi ama. Oğlum Erdal ölüyorum.
Abi iyi misin?
Ama voli, voli, voleyi, voleyi mahvettim ha.
Canı az mı Voli'nin? Tamam.
Voleyi harbi mahvettim. Yap yani bir numara kanka.
Buradan sonra gaplenirsen kötüsün mü diyorsun yani?
Aynen kanka, kusura bakma öyle de. Para bitmiyor ki, say say we fly high high. Cipin çok güzelmiş. Bak üçüncü. Yata. Kuş mafya. Bu. Bir gol bir ha kanka.
Ne zaman kazanacak mesela bot lane? Tüm gün beşinci oyun bu.
Elim gel, yüreğimiz çok soğuk. Ya W ne yani çıksa ananı bacını s**eyim ya. W çıkmadı lan, cooldown'la girdi ama çıkmadı ya. Oh fucking sad mate. Oğlum oyun sıfır dört olmuş. Abi hiçbir şey değişmemiş yıllar boyunca. <laughs> Kanka kolları büyüttük işte oğlum daha.
ikiye bir ölmeyin bari ya.
Değişen tek şey kütle oldu. <laughs> Kanka oyun sıfır beş oldu. S**erim seni ha Yorick. Gank var mı bro?
Şimdi mi?
Ha.
Base'den gelebilirim.
Ben çıktım kanka, görüşürüz. Hadi Metin ikiye geçelim. Do <laughs> bol koy. Git bizi geçer. Sen de öldün. Ne gülüyorsun oğlum? Bak s**tiler seni de. Kanka oyun bir yedi. Bu ne? Ne yapacağız?
Güzel oyun. Deneriz abi.
Daha almayacağım ya Ignite Jax Little Tempo'yu. Sondu yani Yori. Yori'ye karşı oğlum ben ne oy... Kanka. Tribe giriyorum hep Jax oynayacağım diye. Ne zaman Jax alsam intiliyorum Yori'ye karşı. Hiç sekmiyor yani. LoL'ün seni s**mesine izin verme. LoL'ü siktim oh. Belve harbi Bel'Veth de fena s**iyor biliyor musun kanka?
Hatırlayan hatırladı.
Bu ne kanka? Lavuk iki atıyor, ne yapacağız?
Allah'ım ne kadar rezilsiniz ya.
Of, Biden fena ya.
Ben de abi öyle böyle değil hem de.
on beş big hype yani. Bunu alan Jax ezikliği ya. Ölüyorum, yardım edin. Adamın artık iki tane karısı var Erdal. Ulti basınca ben de ben de çıkacağım adamın yanında bir anda kanka.
Beklenen kol. <laughs>
Mom get this white on. on beş right?
Adam turtle alıyor bir dakika yedide, ne oldu orada?
No, okay. Okay. Erdal koş. Abini s**iyorlar. Kanka ben şu Jax Ignite'ı alıyorsam ama buraya senin gank falan atman lazım kanka. Har ha.
Abi ama nasıl atayım Karthus'la?
Harbi diyorum, şuraya bir gank atman lazım yani.
Bana mı yazdı?
Harbi sana yazar kanka. El alem Jax Ignite alınca kanka çıkmıyor oğlum toptan.
Haklısın abi.
Ben olsam şimdi bir gank atar kendimi affettirirdim vallahi da. Gel kanka bir double kill verelim. Sanki hiç yapmadığımız şeymiş gibi.
Dur abi.
Oğlum siz <laughs> benim Jax oynayamadığımı bilmiyor musunuz? <laughs> Kanka şuraya bir gank atayım ya.
Evet.
Lan Rodi ne adamsın bro ya.
Geldim abi.
Hadi gel. Kanki ilk defa kanka şeyi veriyoruz, anladın mı? Ama adama da baksana kanka yani. Adam harbi profesyonel oyuncu.
İyi oyuncu galiba.
Gir kanka, gir kanka.
Şeydeyim, Void'de. Ultim var sana.
Adama şu an psikolojik baskı yapıyorum. Ayık mısın? Adam da kaçmasa öleceğim. Kaçıyor ama herif. <laughs> Uuuu. Helal. Oğlum oyun winnable mı lan yoksa? Kanka ne diyorsun?
Yalandan, yalandan.
Bir çıtırı geldi değil mi sana da kafası?
Geldi geldi.
Koşup bir solo kill vereyim mi adama?
Abi selamlar.
Ne oluyor lan yapayım? Ali. Aleykümselam kardeşim. Daha yedik şimdi bunu duydular ya kanka. Ali bu ne oğlum, bu bizim yayına konulacak bir şey değil kanka. Sen niye böyle bir tribe girdin ya?
Ne ki o?
Ali sen çok yanlış bir hareket yapmışsın bro. <laughs> Seks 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 seks. Neyse bizde ama donate'ler yüz liranın altı değil yani. Haberiniz olsun yani. Abi bakıyorum götten yiyor. Daha demin taşıdım işte bro. Yar seni. Böyle ölme pahasına şey mi alma işi mi ya? Plate alma işi mi bir iki tane? Bunu nasıl alacağız ki ya? Acı lan bana. Ne yaptın onu bacını s**eyim ne? Oy Panky yaptı makarasını yaptı. Erdal kanka gank atmayacaksan yani doğu girmenin ne mantığı var?
Tamam abi.
<laughs> Erdal'ımın kafasından duman çıkıyor ha kanka. Sefa ayık mısın?
<laughs>
Rank ne hocam? Master, şey Grandmaster dokuz yüz yetmiş L P'yim oğlum. Bunu kazanırsam Challenger'ım. Pek kazanacak gibi durmuyorum. Dostum. Yalan atma abi, iki maç kaldı. Doğru diyorsun dostum. Dostum mu daha dal yarakça bir kelime yoksa bra mı? Erdal dostum ne oldu? Voli ayısı koşuyor üstüne. Dostum.
Sana koştu gibi abi sanki.
Dostum ölüyorum.
<laughs> Geldim bura.
Bram öldüm.
Var mı oraya?
Var var girdim. Bingo çatalın gözüküyor ha. Dikkat et. Abi yukarıdaki ekrandan selam. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin, eyvallah. Abi Metin ikiye ne zaman geçeceğiz? Herhalde bundan sonra geçeriz. Abi selamlar. Yanımdaki çocuğun nicki ve kanalı başlıkta yazıyor kardeşim, eyvallah, hoş geldin. Sağ olasın. Oraya monitör yaptım mı bir tane chat'i oradan okuyorum. Bazen.
Abi kazanıyoruz ha.
Aleykümselam, hoş geldin. Evet, ne oğlum oradan bize tavanlar yüksek kanka benim bizim evde. Selam hoş geldin. Oraya koydurdum işte kanka. Televizyon yaptım ya oraya.
Hoş geldin bro, eyvallah efendim.
Abi.
Efendim kanka geldim. Dal kanka geldim dal.
Niye yürüyemiyor benim çar abi? Hareket edemiyorum. Güzel bak.
Kanka şey önünde W vardı ya.
Hayır hayır. W'nun içinde de yürüyemiyorum. Dışında mıydım ben W'nun?
Dedim ki kanka.
Yo, içindeydim, yürüyemedi çar. Olaya bak.
Bir dahakine yürürsün kanka, sıkıntı yok yani.
Ölsün ya.
Gank var mı bro? Ben kesiyorum ya bunu kanka.
Yürüyebilir mi?
Ha, bas ultiye.
Bastım ki çoktan.
Yok kanka hadi görüşürüz. Aleykümselam hoş geldin. Olsa hiç olmazdı kanka ya yine de. Yapamıyor şimdi. Adamda red var falan ya. Oyun vardı amına. Var mı oraya kanka Erdalinho?
Yeme gelmiyor.
Benim bildiğim Erdal oynar ama oraları ya kanka. Sever yani o pozisyonları. Ay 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 Kenan'ım. Oğlum çocuk oynadı ha. Samira gelmiyor. Geldim geldim Erdal.
Öldü mü lan?
Geldim geldim. Yok sıkıntı yok sıkıntı yok kanka.
Tamam. Kandırdım abi onu.
Bırak bende. Oyna oyna. Samira bir vur kanka. Samira o ne lan?
Samira iyi oynadı.
Adam bir vurdu lan resmen.
İlkten B T Samira.
Samira götten hızlı hızlı yiyor. Neyse yan kanala video çıktı deriz ya Erdullah. Özgür.
Öyle oldu abi.
Artık Yorick'in iki karısı var kanka. Başlık bu, tamam mı? Thumbnail falan da bu minvalde. Böyle beni Yorick'in karısına çevir böyle ruh gibi kanka. LoL'ün içine koy thumbnail'da, anladın mı? Yorick ortada olsun, bir solda normal karısı, sağda da ben böyle ruh gibi kanka. Thumbnail bu. Gelinlik giydir bir de kanka bana. <laughs> Özgür tamam mı? Anladın mı Özgür? Anlatayım mı bir daha kankam? Yarramço. Yorick iki karısını sert ya, abartma sen Pornhub'a video mu koyuyorsun? Yorick karılarını sert falan hemen o tribe giriyorsun kanka sen de. <laughs> Erdal'ın da arkasına Volibear'ı koy kanka. <laughs> Tamam mı Özgür? <laughs> Oo, kramp girdi her yerime ya. Uh, harbi kramp geliyor biraz daha gülü gülersem. Erdal var mı bro?
Var. Olabilir ora.
Hop. Baba yaptı numarasını kanka, orada oynandı. Harbi oynadım ama ha Erdal. Hadi oğlum.
Eline sağlık abi. Eline sağlık.
Tamam, Erdal'ın arkasından Volibear'ı sil kanka. Tilt oldu Erdal.
<laughs> Yok, niye tilt olayım?
Sona'nın Dod hayatımda ilk defa Sona Sona iyi, iyi oynayan adam gördüm. Qiyana Freak. O yardım.
Ultim var da.
Var ama şeye kadar var. Bard da oynuyor gibi kanka, ne diyorsun ya? Erdal'ım.
Oyun Bard'ın yüzünden şu halde yani, öyle diyeyim.
Şöyle söyleyeyim, güvenlik durumu bayağı bir yoğun diyorsun ya. Gerek base'e giderken yorulma işi. Ali her gün bir tele- telif yiyoruz <laughs> muhabbetini kanka bir araştırıp bulamaz mıyız ya? Senin şey F bir izlediğin o Telegram bağlantısından <laughs> kanka Ali. Bizim Ali var. Immortality kanka, adam F bir yarışlarını izleyip böyle Telegram'dan bir gruba girip oradan adamlarla tryhard yorum yaparak Formula bir izliyor. Chat'im Immortality var ya. Böyle oranın hani kendi terimleri var. Yok araba unsafe falan, yok last team bilmem ne ismi. Böyle terimlerle kanka aralarında Formula bir, tryhard Formula bir konuşup kaçak Formula bir yayını izliyor. Yok mu işte o Telegram o bağlantılardan <laughs> Ali? Ali o bağlantılardan kanka çözsene bize bir şeyler be oğlum. <laughs> Ali'm. Ha? Yok oğlum öyle tryhard harbi biliyorlar kanka, anladın mı? Öyle iyi yarıştı falan filan değil yani. Oh. Supplement setup'ını markalarıyla paylaşır mısın? Vitaminler dahil mi brom? Yoksa sadece düz kanka protein tozu, kreatin, bir de vitaminler işte. Teker hard patladı, un, unsafe Verstappen next yarış artık brom. Brrrra! Steroid kürü dahil mi brom? İlaçlar dahil mi? Stimülanlar falan filan. Ne diyor Erdal? Winnable'lığı var mı kanka?
Winnable'lık durumu bayağı bir yoğun abi.
Şu an güncel boy kilo ne? bir seksen üç yüz yirmi kiloyum kanka şu an güncel. Dedim Erdal oyna bro. Erdal bak buraya. Ananı s**eyim. Panky Yorick'in üstüne de atladı. Bakalım oradan Sona'ya bir Q derken havada öldü. F F yok. Ben senin gibi iki milyon almıyorum misaliden kardeşim, riske atamam. Hakan'a yaptığım şeyi Hakan bana yapıyor. <laughs> Hakan'ın chat'i gidip Hakan ayda üç yüz bin T L kazanıyor deyip Hakan'ın donatorlarına şey yapıyorum kanka. Hakan da ama yani donatorları kanka avlayacak. Ya işte asgari ücret anca kazanıyoruz falan. Tık adamım ben oradan on tane abonelik atıyor. Ama gerçekte olan kanka her ay K C P I'den sırf iki yüz elli K yatıyor. Gidin bakın Hakan'ın yayınına, ekran ralli arabası gibi her yerde sponsor şeyleri var.
En az iki yüz elli üç yüzü var yani Hakan'ın da işte. Açın ama yayını kanka, böyle şey kafası ya. İşte geçiniyoruz be oğlum. Geçen bana şey diyor D C'de ya diyor kanka diyor atlet giyip diyor atleti yırtacağım diyor böyle hani donate daha fazla gelsin falan diye dedim yap kanka işler yani. Bilerek her yayın aynı tişörtü giyip yani yırtacağım <laughs> diyor kanka hani böyle suratıma diyor hani böyle kömürle şey süreceğim falan. Dedim tamam kanka yap ama. Tabii oğlum. Yapılır bu arada. Bu sadakat <laughs> puanlarında olanlarına yapacağına inanan var mı arkadaşlar? Var oğlum, al bak bende kaç sadakat puanı var. Sırf her gün kendi yayınımı izledim bu kadar oldu kanka. Siz de buradan gelip sonra buradan benim kullandığım keyboard ve mouse'a sahip olabilirsiniz. Dur kendime bir tane şey alayım şuradan ya, North Odin. Ali bana yollatsana kanka bir tane North, North Odin Pro klavye ödülünü aldım. Bak tık diye hemen yenisi geldi kanka, gördün mü? Tamam, böyle de bir hizmet hiçbir yayında yok yani. Hemen geldi oğlum. North Odin, North Turkey dedim mi akan sular durur yani. Çekiliş çaksana bir tane. Yapacağız da kanka çekiliş. Sadece abonelere özel olur yani. Bugün mouse kaç para? yetmiş beş K puan. Ya kanka onu düşüreceğiz zaten. Mesela ya Ali sende kaç K sadakat var bro mesela? Ali. iki nokta dört K. Her gün buradayım bir buçuk K. Ulan zaten koyalı bir hafta oldu. Bir haftada iki nokta dört K kasıyorsan iki haftada hadi düz hesap beş de kanka. İki haftada dört, bir ayda on K. Oğlum adam sekiz ayda her gün yayını izlese mouse'u alamıyor Ali, onları düzeltelim koyayım kanka. <laughs> Baştan sona sekiz ay boyunca yayını izlerse <laughs> kazanamıyor. Onu, <laughs> onu tamam azaltacağız kanka. Bunu azaltalım, doğru diyorsun. Biraz yüksekten uçmuşuz. Bir tık nerfleyelim onu ya. Harbi bir tık nerfleyelim.